Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programında Kalem Suresi 17-33. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada Mekkelilere ve onların şahsında bütün insanlığa bir kıssa vasıtasıyla önemli mesajları veriyor. O kıssayı ve mesajları değerlendirmeye çalışacağız. Allahu Teala şöyle bildirmekte. İnna belevnahum, biz onları Mekke ahalisini denedik. Kema belevna ashabel cenne, o bahçe sahiplerini denediğimiz gibi. Burada bahçe sahipleri ashabul cenne, cennet ashabı şeklinde ifade edilmiş. Cennet bahçe anlamında kullanılıyor. Çünkü burada çok güzel bahçesi olan ve oradan güzel mahsul elde eden birinin ve birilerinin hikayesi anlatılıyor. Diğer alemde de cennet olacak. O cennetin de ashabı olacak. Belki oraya da bir işaret, Mekkelilerin de başlangıçta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet eden Mekkelilerin sonunda akıllarını başlarına alıp ashab-ı cennet olmaya liyakat kesbedeceğine bir işaret olarak düşünülebilir. İz aksamu, şöyle yemin etmişti onlar, o bahçe sahipleri, le yasrimunneha musbihin, bahçenin mahsulünü sabah vakti toplayacaklar. Yeminle bunu söylemişlerdi. Bununla alakalı tefsirlerde şu anlatılıyor. Bu bahçenin sahibi salih bir insan. Ancak bu salih insan gün gelip vefat ediyor. Bu salih insan hayattayken bahçeden elde ettiği mahsulü etraftaki fakirlere de dağıtan, fakirlerin hakkını ihmal etmeyen bir kimse. Ancak onun vefatından sonra evlatları aynı vefayı göstermiyorlar ve insanlara yardım etmeyi düşünmüyorlar. Bunu anlatan bir durum. İşte bunlar bahçenin mahsullerinin toplanma mevsimi geldiğinde yemin ederek dediler ki işte yarın sabah bahçenin mahsullerini toplayacağız. Ve la yestesnun, istisna etmiyorlardı. Yani inşallah demiyorlardı. Yani Allah nasip ederse toplayacağız demiyorlardı. Tabi inşallah demek bu da Kur'an'ı bir edep dersidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bile bu hatırlatılmıştır. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Yani bir şey için yarın yapacağım deme, ancak Allah'ın dilemesi müstesna. İnşallah diyerek bunu söyle. Bir insan da yarın ben mutlaka böyle yapacağım diyebilir ama yarın nice engeller karşısına çıkar. İnşallah dediği zaman Allah önündeki engelleri açar ve onu muvaffak kılar.
İşte babalarından kalan bahçenin mahsulünü toplamak üzere oğulları bu şekilde ittifak ettiler. Yarın sabah bahçeye gideceğiz ve mutlaka toplayacağız dediler. Bir istisnada da bulunmadılar. İnşallah demediler. فَطَافَ عَلَيْهَا طَائِفٌ مِنْ رَبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ. Onlar naim iken, uykudayken Rabbinden bir azap orayı dolaştı. Yani Allahu Teala orayı helak etti. O bahçeyi faydalanılmaz berbat bir hale getirdi. Fe asbahat kessarim, böylece o bahçe bir sırım halini aldı. Yani kapkara bir hale geldi. İçindeki mahsuller yandı, kavruldu, gitti. Fetenâdev musbihin derken bunlar sabah vakti birbirlerine nida ettiler. En şu şekilde: eniudu ala harsikum in kuntum sarimin. Haydi toplayacaksanız mahsulleri, haydi mahsulleri toplamaya gidin. Erkenden yola çıkın dediler. Yani aman geç kalmayalım, kimse görmesin, kimseye hissettirmeden bahçemize varalım, mahsulleri toplayıp gelelim dediler. Fentalagu ve hum yetehafetun, kendi aralarında gizliden gizliye konuşarak o şekilde yola koyuldular. Yani fısıltıyla konuşuyorlardı. Aman çevre duymasın, aman gittiğimiz fark edilmesin. Ella yedhulenneha el yevm aleykum miskin. Yani sakın bugün o bahçeye bir miskin gelmesin, bir fakir gelmesin. Kimseye duyurmayalım ve o şekilde gidelim dediler. Ve gadev ala hardin kadirin, kendilerinin kadir olduğuna inanarak, yani bunu böyle yapacağız, mutlaka yapacağız tarzında yola koyuldular. Felemma ra'avha, ne zaman ki bahçeye gelip de gördüler, galu, o zaman dediler, inna ledallun, yani biz gerçekten yanlış geldik. Bizim bahçe burası değil. Bel nahnu mahrumun, yo yo doğrusu biz mahrum olan kimseleriz. Yani baktılar kendi bahçelerine gelmişler ama bahçe tamamen helak olmuş, tamamen böyle kapkara bir hale gelmiş, toplanacak bir mahsul kalmamış. Gâle evsatuhum, onların ortancaları, buradaki ortanca derken yaş olarak değil de orta halli olanı, yani mutedil olanı, aklı başında olanı şöyle dedi.
Elem egul lekum levla tusebbihun. Yani ben size Allah'a tesbih etseniz ya dememiş miydim? Yani Allah'ı tesbih edip Allah namına hareket etmenizi size söylememiş miydim? Galu subhane rabbina. O zaman şöyle dediler. Ya Rabbi seni tenzih ederiz. Yani Rabbimizi tenzih ederiz. İnna kunna zalimin. Biz gerçekten zalimleriz. Feakbele ba'duhum ala ba'di yetelâvemun. Ve böylece birbirlerini kınamaya başladılar. Yani herkes suçu birbirine atıyordu. Bu şekilde birbirlerini kınamaya başladılar. Galu dediler ki ya veylena inna kunna tağin. Yazıklar olsun bize. Biz gerçekten azgın kimselermişiz. Yani haddi aşan, tuğyana sapan kimselermişiz. Asa rabbuna en yubdilena hayran minha. Yani umulur ki Rabbimiz bundan daha hayırlısını bedel olarak bize verir. Yani dünyada bir cenneti kaybettik. Dünya cenneti olan bahçemizi kaybettik. Ama inşallah Rabbimiz umulur ki bize diğer alemdeki cennetini verir. Böyle dediler. İnna ila rabbina ragibun. Biz Rabbimize rağbet eden kimseleriz. Yani biz Rabbimizin rızasını arayan, ona rağbet eden kimseleriz. Kezalikel azabu, işte azap böyledir. Azap bunun gibidir. Ve la azabul ahireti ekber, ahiretin azabı ise çok daha büyüktür. Yani oradaki cenneti kaybetmek, dünyadaki bir cennet misal bahçeyi kaybetmek gibi değildir. Ebedi bir mahrumiyettir. Lev kânû ya'lemun, keşke insanlar bunu bilseler ve ona göre yaşasalar. Değerli izleyenlerim, bir sayfaya yakın bir bölümde Allahu Teala böyle bir kıssayı, böyle bir menkıbeyi bize anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de kıssa hisse içindir, ibret almak içindir. Burada da insanların mallarıyla mağrur olması ne kadar kötü bir şey, bir misalle bize anlatılıyor. İnsan malıyla, mülküyle mağrur olmamalı. Kur'an-ı Kerim zenginlerin durumunu anlatırken ve fî emmâlihim hakkun ma'lum, o zenginlerin mallarında belli bir hak vardır. Lissâili vel mahrum, hem dilenen kimselere hem de mahrum olanlara buyuruyor. Yani bir nevi yeryüzündeki Cenab-ı Hakk'ın insanlar için yaratmış olduğu imkanlar müşterek mal hükmündedir.
Ama bu bir imtihan. Kimi zengin, kimi fakir, kimi amir, kimi memur, kimi patron, kimi işçi. Bu bir imtihan. Allahu Teala insanları birbirleriyle deniyor. İmkanı bol olanlar bakalım başkalarına yardım edecekler mi? Yani diyelim sizin cennet gibi bir bahçeniz var. Orada çok güzel mahsuller elde ediyorsunuz. Etrafınızdakilerde ise bu imkanlar yok. Böyle bir durumda en azından tarladan elde edilen mahsulün onda biri zekat olarak verilmesi lazım. Az olsun çok olsun verilmesi gerekir. Çünkü çevredeki insanların da bir göz hakkı var. Fakirin, mahrumun o maldan hissesi var. Veya bir servet. Servetiniz varsa servetinizin 40'ta biri en azından fakirlere, muhtaç olanlara aittir. Yani sizin malınız içerisinde onların bir hakkıdır. Bu manada meseleye bakmak lazım. Bu şekilde olduğunda insanlarda merhamet duyguları harekete geçer ve başkalarını kendileri yerine veya kendilerini başkalarının yerine koymak suretiyle bu noktada iyi bir değerlendirme yapabilirler. Şöyle ki, acaba ben fakir olsaydım, muhtaç olsaydım, bana verilmeseydi durumum ne olurdu? İnsan bunu düşündüğünde içinde merhamet duygularının kıpırdamaya başladığını hisseder ve Allah'ın ona vermiş olduğu imkanlardan etrafındaki kimselere de verir ve o şekilde paylaşır. Ve bu paylaşmakta da çok muhteşem bir zevk vardır, lezzet vardır. Öyle ki aç insanlara ikram eden bir kimse o aç insanlar yerken adeta kendisi doyar. Ve başka bir şeyden almadığı farklı bir lezzeti, yardım edebilme, paylaşabilme lezzetini bu şekilde deruni olarak içinde hissetmiş olur. Bunlar bizim toplumumuza yabancı olmaması gereken hislerdir. Çünkü dinimiz vermeyi teşvik etmektedir. Rabbena hep bana demek uygun değildir. Bize verilenlerde başkasının da hakkı bulunmaktadır. Ve mimme razaknahum yunfigun. Onlar kendilerine rızık olarak verdiğimizden infak ederler ayetinin hükmünce bize ne verilmişse mal, servet, makam, imkanlar, güç, kuvvet ne verilmişse bunu başkalarıyla paylaşmak dinimizde bir esastır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahip olduğu imkanları daima başkalarıyla da paylaşmıştır ve kendisinde bir servet şeklinde biriktirmemiş ve şunu da ifade etmiştir. Biz peygamberler geriye bir dinar, dirhem mirası bırakmayız. Biz ancak geriye ilim mirası bırakırız buyurmuştur. Bu manada ümmeti Muhammed'in de kendinde var olan imkanları en güzel bir şekilde değerlendirmesi ve fakir muhtaç olanlara yardım etmesi bir esastır.
Bir de kıssayı Mekkelilere bakan yönüyle değerlendirdiğimizde şunu görmekteyiz. Mekkeliler başta peygambere nankörlük yaptılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmediler. Kendilerindeki mal, servetle mağrur oldular. Ama neticede Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam galip geldi ve onların saltanatı bitti. Mekke'deki saltanatları bitti. Mekke kaleleri düştü ve neticede bu kıssada anlatıldığı tarzda inna kunna tagin, yazıklar olsun bize, biz gerçekten azgın kimselermişiz. Umarız ki Rabbimiz bizi affeder, bize verdiklerinden daha hayırlısını bizlere bahşeder demeye başladılar ve böylece samimi Müslüman haline geldiler. Hatada ısrar etmediler. Bu da önemli bir özelliktir. Yani hatada ısrar etmemek, hatadan hemen dönebilmek. Hatadan dönmek bir fazilettir. Mekkeliler başlangıçta epey direnmişlerse de Mekke fethedildikten sonra artık direnmediler. Kemale teslimiyetle İslamiyet'e boyun eğdiler ve böylece şu dünyada bir takım daha evvelinde mahrumiyetleri olsa bile, ellerinden bazı malları, mülkleri çıksa bile, Peygamberimizin o ilk döneminde 7 yıl kıtlığa maruz kalsalar bile netice itibariyle ashab-ı cennet oldular ve diğer alemdeki cenneti kazandılar. Cenab-ı Hak bizleri de rızasında kaim daim eylesin. Şu dünya hayatını en iyi bir şekilde değerlendirmeyi ve cenneti kazanmayı bizlere nasip eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.